Sıcaklarda nasıl akıllıca davranılır? Birlikte öğrenmeye ne dersin? Bir yaz günü güneş gökyüzünde dans ediyordu. Minik kaşif Melo dışarı çıkmak için sabırsızlanıyordu. Ama daha ilk adımda alnından boncuk boncuk terler dökülmeye başladı. Sıcaktan sadece insanlar değil, hayvan dostlarımız da etkilenir. Bol bol su içmek bu sıcak günlerin en iyi ilacıdır. Ama sadece su içmek yetmez, kendini koruman da gerekir. Bakın, kirpi bile gölgeyi tercih ediyor. Gölge doğanın şemsiyesidir. Şapka takmak başını güneşin yakıcı ışığından korur. Açık renkli kıyafetler güneş ışığını yansıtır. Güneş gözlüğü ise gözlerini korur. Ve elbette güneş kremi. Cildini korumayı unutma. Güneşin en dik olduğu saatlerde dışarıda olmamak en iyisidir. Saat on bir on altı arası. Gölgede vakit geçirmek de çok keyifli olabilir, değil mi? Hem serin hem keyifli bir gün geçirmek mümkün. Yanında matara taşımayı da unutma. Sıcakta susuz kalan dostlarımıza yardım etmeyi unutmayalım. Bazen dondurma erir ama bilgimiz hep bizimle kalır. Bazen evde serinlemek en akıllı seçimdir. Güneşi seviyoruz ama ona karşı akıllı olmayı da biliyoruz artık. Sen de Melo gibi sıcakta dikkatli olmayı unutma. Güneşli günler bilgece geçer. Sen de Melo gibi serin kalmak istiyorsan beğen, paylaş, abone ol.